Oo, çok pardon, çok pardon, çok pardon.
Bu sende baya baya alışkanlık oldu, farkında mısın?
Vallahi bir şey görmedim ki. Bakmadım, bakmadım, görmedim ki.
Sen niye böyle giyindin?
Tuğçe Hanım. Tuğçe Hanım'a özendim ben. İdolüm Tuğçe Hanım benim. İdol gibi idol. Alımlı, çalımlı, çekici, şık. Onun gibi olmak istiyorum ben. Onun gibi olacağım. Olmuş mu? Olmamışsa olmadı değil. Olmuşsa da olmuş değil. Olmuş mu?
Olmamış.
O olmuş mu?
Garip.
Olmaz tabii. Olmaz. Nasıl olsun ki? Yani böyle şeyler insanın içinden gelmesi gerekiyor. Bakın ben de emanet duruyor ama Tuğçe Hanım da... Tuğçe Hanım kendisi doğuştan öyle. Çekici, alımlı, çalımlı. Oo, çok iyi. Evet. Sizce de Tuğçe Hanım çok çekici bir kadın değil mi Bora Bey? Ha?
Endeksler Ada.
Endeksler?
Borsa endeksleri.
Ha.
Her sabah yurt dışı piyasasının kapanışını öğrenmek isterim. Bunu sana söylediğimi sanıyordum. Unuttun mu yoksa?
Yok, <laughs> oturmayayım ben ya.
Dinliyorum.
Tabii hemen şey yapayım. S ve P 500 4100.
S&P 500 demek istedin galiba.
S&P 500.
Devam et.
Aa! Dov. Dov, Dov değil mi? Dov. Dov. Dov kırmızı ok aşağıya bakıyor. Düşmüş. 34 bine düşmüş. Ha. İşte Bora Bey, şimdi siz böyle borsadan, paradan, puldan çok iyi anlıyorsunuz ya. Acaba Bora Bey şey mi yapsak? Ben ev kredisi çekmek istiyorum da. Hani böyle çok yükseklerde gözüm yok. Başımı sokacak. Küçük bir evim olsun yeter. Ha?
Ada tamam.
Doğru zaman bu zaman mı? Yani şimdi kredi çekilir mi? Şimdi çekilir derseniz ben gerçekten şimdi kredi çekeceğim. Ama çekilmezse çekmeyeceğim. Ne diyorsunuz? <laughs> Gerçekten ev sahipleriyle uğraşmak o kadar zor ki. Kiracı olmak o kadar zor ki. Ya beni evden atarsa diye her gün korkuyorum. Ki ben kiramı zamanında ödeyen bir insanım. Ama ona rağmen gerçekten...
Ada! Tamam.
Tamam.
Ellerini çek.
Siz tutuyorsunuz.
Bravo. Çok iyi bağlamışsın. Ajandada neye geç kaldık acaba Ada?
Bora Bey, Pırıl bana ilk görev listesini verdiğinde üstünde eşek kadar yazıyordu. Sabah ilk iş kalkar kalkmaz ajandanın üzerinden geçilecek diye yazıyordu. Biz şu an geç kaldık. Hemen geçelim. Hemen başlıyorum. Baktık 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 ne var ne yok. Oyun değil. <laughs> Oyun indirmiştim de arada <laughs> oynuyordum. Bora Bey, bugün 3 tane toplantınız var. Hepsi öğleden sonra. Biri Aylin Hanım'la, diğeri Burak Bey'le, üçüncüsü de Engin Bey'le. Evet. Bir şey daha var mıydı? Hatta bugün saat 10'da yurt dışında görüntülü toplantınız varmış. Onu da yapacağız. Başka da ne var siz bana söyleyin. Ben onu hemen not alayım.
Bugün müydü o görüntülü toplantı?
Evet.
Onu erteleyelim. Ne yapalım biliyor musun? Onu perşembeye erteleyelim. Perşembeye erteleyelim.
Neden? Neden Perşembe? Bugün ne var ki?
Benim başka bir işim var. Tamam mı? Hadi otur yerine.
Nasıl bir işiniz var Bora Bey? Ben onu bileyim ki not alayım. Ben sizin kişisel asistanınız olduğum için benim her şeyi bilmem gerekiyor. Bileyim ki ona göre bir ajanda oluşturayım. Oluşturduğum ajandamı...
Sus. Sakin ol. Tamam. Bak şimdi ben elimi çekeceğim. Sen de bir süre konuşmayacaksın. Susacaksın. Anlaştık mı? Güzel. Hazır mısın? Bana bak. Ben bu akşam eski bir arkadaşımla bir şeyler içeceğim. Bu iş saatleri dışında olduğu için senin detay bilmene gerek yok.
Heh. Evet. İşte bu. Kim o arkadaş? Not alayım. Tanımak lazım. Asistanınızım ben sizin. Özel hayatınıza hakim olmam gerekiyor.
Ada. Ada! Detay bilmene gerek yok dedim değil mi? Sus ve otur. Hadi.
Ama Bora Bey gerek var, nasıl olmaz mı? Yani benim işim bu.
Eyüp!
Böyle olmaz.
Bakar mısın?
Siz bana demediniz mi benden önce uyumayacaksın?
Ada bir dakika susar mısın? Hatta bir saniye sus. Lütfen. Eyüp, 5 dakika içinde yeni yemek sayfasının görsellerini Ada'ya veriyorsun. Ada da bana teslim ediyor. Anlaştık mı?
Tabii Bora Bey.
Güzel, çıkabilirsin. Anlaştık mı?
Ama ve lakin yani benim her şeye hakim olmam gerekiyor ki bütün hayatınızı ben programlayabileyim.
Ada sus.
Ya siz bana 10.000 lira maaş veriyorsunuz.
Ada sus.
10.000 TL.
Sakın susmuyorsun, tamam mı? Konuşmaya devam et. Devam et.
Bir şeye ihtiyacınız olursa bir haber.
Dinliyorum, devam et.
Sonra bana yazarsınız uyudun mu?
Devam et. Devam et Ada.
Uyuyunca da dersiniz ki...
Susmayacaksın. Dinliyorum seni, devam edeceksin, tamam mı? Dinliyorum, devam et.
Hı? Ha.
Haddimi aşmak istemiyorum. Yani yanlış anlamayın beni. Ama bunu öğrenince ne olacak ya? Elinize ne geçecek sizin?
Kimle, nerede, ne yaptığını her dakika bileceğim ben. Mesela örneğin akşam saat 10'da eski bir arkadaşla bir şeyler içilecek. Ne demek bu?
Bilmiyorum.
Kadın mı erkek mi bu?
Gerçekten vallahi billahi bilmiyorum. Yani öğrenmeye çalıştım söylemedi.
Söylemediğine göre kesin kadın. Bir rahat bırakmıyorlar ki adamı ya. Birini yolluyorsun, diğeri musallat oluyor.
Aslında ben odadan çıkarken gözüm bilgisayarına ilişti. Hani Bora Bey kadın erkek ilişkileri için böyle araştırma yapıyor ya, yazı dizisi çıkarıyor. Arkadaşlık sitelerinde geziyor ya takma adıyla. Başlamış. Tekrar başlamış. Avcı. Bora Bey ortağı olan Tuğçe'yi tanıyor. Arkadaşı olan Tuğçe'yi tanıyor. Ama tanımadığı bir Tuğçe daha var. Kadın Tuğçe. Dişi Tuğçe.
Gitgide ilginçleşiyor söylediklerin. Evet.
Açın bir hesap, oradan yürüyün Tuğçe Hanım. Mesajlaşın oradan. Onu öyle etkileyin. Etkilersiniz. Etkilersiniz gerçekten. Bu sefer olur.
Hiç fena fikir değil.
Değil.
Gel açalım hesap o zaman.
Evet, hesabı açtık, ismi de aldık. İdeal kadın. Hayırlı olsun.
<laughs> Ay, ben çok heyecanlandım yalnız şu anda.
Heyecan yok, heyecan yok. Kendiniz gibi davranın. Cool olun. Buyurun.
Ne yapacağız şimdi, onun bana mesaj atmasını mı bekleyeceğiz? Ya atmazsa? Ya 10 yıl beklersen böyle?
Yok. Bora Bey'in dikkatini çekmek için ilk mesajı biz atacağız.
<laughs> İlk mesajı ben atacağım. Hayatımda yapmadım öyle bir şey.
Yapmak lazım ama. <laughs> İlk mesajı biz atalım ki dikkatini çekelim. Buyurun.
Öyle diyorsun.
Tabii.
Tamam. O zaman ne yazalım? Hi, ne haber?
Aa! Hay may yok, olmaz.
Bir merhaba demeyelim mi?
Diyelim diyelim de yani çok basit değil mi sizce de? Başka bir şey yazalım.
Ne yazalım?
Avcı, av avcı, silah, büyükbaş. Şuna ne dersiniz? <laughs> Bizon nasıl avlanır bilir misin?
Bu ne demek?
<laughs> İşte Bora Bey de tam olarak böyle diyecek. Bu ne demek <laughs> diyecek. Ve merak edecek ve cevap verecek. Öyle hayı mayı herkes der. Öyle denmez. Şey yapmayın bir daha.
Öyle diyorsun.
Öyle.
Bizon nasıl avlanır bilir misin?
Ah, yazdı.
Hayır bilmiyorum sevgili ideal kadın. Engin kültürünüzle beni aydınlatırsanız mutlu olurum.
Ada. Al işte kızdı. Hay diyecektik biz.
Hayır, hayır. Yazın lütfen, buyurun.
O zaman şey yazayım. Ukalalık gibi olduysa sorry.
Aa, öyle şeyler yazılmaz. Evet.
Ne yazacağız o zaman?
Ya Allah. Evet. Bir kadın akıllıca laf edince akıllı havası yapıyor oluyor. Ama erkek akıllıca konuşunca ne akıllı erkek oluyor. Öyle mi? Mamut avı nasıl geçti? Mızrağınızı kenara bırakın, bir soluk alın. Belki o zaman daha düzgün konuşabiliriz.
Hadi bakalım.
Bak gördün mü kızdı işte yazmıyor.
Hayır, kızmadı. Ne cevap vereceğini düşünüyor şu an. Tuğçe Hanım, benim gitmem lazım. Şimdi benden bir şeyler istedi. Böyle yemek sayfasının görüntüleri bir şeyleri varmış. Geç kalırsam kızar. Çok kızar, ben gidiyorum.
Kalsaydın.
Kalamam, vallahi kalamam. Beni ipe dizer.
Ama gitmeseydin.
Gittim, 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 gittim.
Ama Ada.
Neredeydin sen?
Bora Bey, kahvenizi yaptım. Böyle itina ile. <laughs> Bir de görseli istediniz. Çocuk yerinde yoktu ya, grafiker. Bir saat onu bekledim ben.
Yerine geç. Mamut avı zor geçti. 4 arkadaşımızı dinozor yedi. İkisi bizon sürüsü tarafından ezildi. Sen ne yaptın bu sırada? Mağaran için cilalı taş takım mı aldın? Yoksa deniz kabuklarından süslü kolye mi yaptın kendine?
Ay ne dinozoru ne bizon sürüsü ya. Efendim anne?
İnşallah şu anda bir çuval inciri berbat etmiyorsundur Tuğçe.
Ada?
Tuğçe Hanım, buyurun.
Bir bakabilir misin? Ufak bir şey için sana ihtiyacım var. Sorun olmaz değil mi Bora?
Aa, ne ola ki? <laughs>
Yo. Önemli bir şey yok, değil mi?
Yok yok, önemli bir şey değil. Biraz özel.
Özel.
Peki, buyurun.
Evet.
Buyurun Tuğçe Hanım, çıkalım.
Hadi ama ukala. Ne oldu? Seninle müthiş bir yazı dizisi hazırlayacağız daha.
Gel bakalım.
Aa, ama sizin yazışmanız lazım.
Otur şöyle.
Ben neden yazayım ki?
Ya benim gitmem lazım. Annemin kontrolleri vardı. Tamamen aklımdan çıkmış. Ben ne yapayım? Zaten sen başlatmıştın. Otur başına devam et işte. Hem çok da güzel yapıyorsun bu tarz işleri maşallah. Mümkün olduğunca çabuk döneceğim, söz veriyorum.
Bora Bey ne diyeceğim?
Bora Bey de dersin ki Tuğçe Hanım bir yazısının redaksiyon işini bana verdi. Kendisinin acil bir işi çıktı, gitti. Ok, tamam, bu kadar basit bir şey yani. Çok bir şey değil. Bak sakın her şeyi berbat etme, gözüm üstünde.
Ne oldu? Sesin kesildi.
Evet. Ya Allah. Eminim biliyorsunuzdur. İnsan hariç diğer tüm canlıların süslü ve çekici olan erkektir. Dişiyi ikna için parlak tüylerini, güzel seslerini kullanırlar. Sizlerin ne parlak tüyleriniz, ne güzel sesiniz, ne de ihtişamlı yeleleriniz var. Buna rağmen sizi eş olarak kabul ediyorsak ve neslin devamını sağlıyorsak bunun tek sebebi alçak gönüllü oluşumuzdur.
Allah Allah. Garip. Çok garip.
Bana bak. Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Boşuna uğraşıyorsun.
Ne yapmaya çalışıyormuşum?
Tuğçe ile kanka olacaksın, beni kötüleyeceksin değil mi? Böyle kadın dayanışması falan filan.
Aa, sen Tuğçe Hanım'la baya baya senin hakkında konuştuğumuzu sanıyorsun öyle mi? Kıyamam, yazık. Yok. Rüzgar'ın reisi geçmedi aramızda.
Ne konuştunuz o zaman?
Seni ilgilendirmeyen şeyler konuştuk Rüzgar. Oldu mu?
Tuğçe'nin masasına kondun, şimdi odasına konacaksın. Ne yapmaya çalıştığını biliyorum.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun Rüzgar. Hiçbir şey bilmiyorsun. Tuğçe Hanım bir yazı yazacaktı, ona yardımcı oluyordum. Okey?
Okey. Tuğçe gibi giyinmeler, Tuğçe gibi okey. Ya kızım bir şey diyeceğim bak, gerçekten kendini rezil ediyorsun. Komik duruma düşüyorsun ya. Gerçekten bak. Yapma.
Sen beni düşünüyorsun. Düşünme Rüzgar. Gerek yok. Düşünme sen beni.
Ada, bana bak.
Rüzgar. Hı, baktım. Hı.
Entegrasyon için deneme çekimleri.
Teşekkürler.
Adayı görmüşken vereyim dedim.
İyi yapmışsın. Gerisi bende.
Okey, anlaştık.
Ben çalışanlarıma değer veririm Ada. Bu değerin karşılığını da çalışma olarak almak isterim. Tamam mı?
Haklısınız Bora Bey, özür dilerim. Tuğçe Hanım'ın acilen çıkması gerekince ben de yazıyı...
Bir iş yapacaksan ilk önce benden izin alacaksın.
Haklısınız efendim, doğru. Çok haklısınız.
İş yerinde böyle şeylere taviz gösteremem Ada. Hele ki kaos yaratacak şeylere asla.
Bora Bey siz yanlış anladınız. Rüzgar Bey bana dosyayı getirdi. Ben onu...
Arabada bekliyorum.
Kaçtığımı düşünme, acil işim çıktı. Ben kullansaydım.
Arabaya bin. Ada. Reklam verecek bir inşaat şirketi sahibiyle toplantıya gidiyoruz. Adam binalarıyla övünecek, biz de dinleyeceğiz. Sen de not alırsın.
Tamam.
Bu arada muhlama sever misin?
Ne?
Muhlama.
Anlamadım.
Anlayacaksın.
Son peyniri de attık. Parmakları yiyeceksin Boracığım. Ona göre. Şu peynirler de bir erisin. Bir bak şöyle bir bak. Bak görüyor musun nasıl uzuyor?
Mahmut Bey çok güzel olmuş gerçekten ama bir sürü toplantıya başlasak acaba olur mu?
Evet iyidir. La bırak şu toplantıyı ya. Tamam az kaldı bitecek şimdi.
Bekletilmeye tahammülü olmayanlardınız galiba.
Şu anda öyle saçma bir yerdeyim ki.
Tesadüf, ben de. Yalnız mısın?
Asistanım yanımda.
İyi bir asistanın var galiba. Her yere çanta gibi taşıdığına göre.
Bazen anlamakta zorlanıyorum ama iyi sanırım. Hala söylemedi.
Neyi pardon?
Vizonların nasıl avlandığını.
Avcı olan sensin.
Bakalım sen biliyor musun? Öyle ortaya mı salladın anlayalım.
Bora Bey, kimle dans ediyorsunuz? <laughs> Keskin bir bıçağa kan sürerler. Sapından toprağa gömerler. Vizon bıçaktaki kanı yalarken dilini keser. Bir süre sonra kendi kanını yalamaya başlar ve ölür. Tuzakla ya da vurarak yakalasalar kürkü zarar görür.
Aa, vahşice.
Allah da bunu yapanların cezasını versin. Oysa deniz kabuklarından kolye yapmak hiç de vahşice değil.
Deniz kabukları yenmez. Boynunda güzel bir kolyeyle açlıktan ölmek ister misin?
Bu haklı gerekçeni vizonun yavrularına söylemek ister misin? Ne oluyor kız?
Aslan enişte var ya.
Ha?
Ay adamcağız benim o halde görünce inmeyecekti. Ay, ay. Ay ayaklarıma baktı. Ters mi diye. Ay, ay
Çok haklı. O kadar haklı ki. O kadar kötü gözüküyorsun ki ben nasıl gözüküyorum?
Sen iyisin kanka.
Emin misin?
Sen ne yapıyorsun?
Bora Bey'e yazdım da onunla konuşuyorduk.
Davet etti mi ideal kadın yemeğe?
Daha o aşamaya gelemedim. Ama geleceğim. Geleceğim değil mi?
Dur dur, bir yolunu bulacağız. Her şey bitmedikçe bir şey bitmiş sayılmaz.
Aynen kanki.
<laughs>
Al gelsene.
Ay tövbe tövbe.
Alo Bora Bey.
Ne oldu Ada? Saat kaç? Bir şey mi oldu?
Hayat memat meselesi Bora Bey. Kapıdayım.
Geliyorum.
Bora Bey, sizden bir şey rica edeceğim.
Dinliyorum.
İdeal kadın benim. Ama Tuğçe Hanım. İşte. Anladınız siz ya. Anladınız değil mi? Anladınız. Bora Bey. Tuğçe Hanım'a aşık olur musunuz? Ya da yok. Yok, aşk yok. Aşık olmak yok. Yok, vazgeçtim. Aşık olmuş gibi yapar mısınız bir süre rica etsem?
Niye?
Sizden bunu saklamayacağım.
Sakladığım bir şeyler var yani öyle mi?
Bora Bey, ben biraz evliyim de.
Ya.
Ha. Rüzgar'la.
Ya.
Ha, vallahi. Ama bu salak beni terk etti. Bizim sülalede şöyle bir şey var. İlk aşkın tarafından terk edilip evlenmezsen ömrünün sonuna kadar mutsuz oluyorsun. Vallahi. Böyle söyleyince kulağa biraz batıl inanç gibi geldi değil mi? Ama yok. Gerçek, vallahi gerçek. Benim anne, anneanne, teyze, kuzen, herkes, herkes aynı.
Rüzgar senin ilk aşkın mı?
Evet, ilk aşkım.
Emin misin?
Evet, eminim, çok eminim. Bora Bey, Tuğçe Hanım'la sevgili olur musunuz? Ya da sadece seni seviyorum derseniz bile yeterli. Vallahi çok hora geçer. Eğer derseniz Tuğçe Hanım benim salağa yol verir. Ben de kocamı alır giderim buralardan. Tuğçe Hanım zaten size aşık. Haksız da sayılmaz. <laughs> Benim salağı da sizi kıskandırmak için kullanıyor. Sizden bir adım görürse benimkini bırakır, yol verir.
Rüzgar senin ilk aşkın yani öyle mi?
Evet öyle.
Emin misin?
Çok eminim. Aa, şimdi fark ettim. Bora Bey, siz uyumuyor muydunuz? Takım giymişsiniz. Neden?
Şimdi sana sormak lazım. Bana takımı giydiren sensin. Rüzgar senin gerçek aşkın yani öyle mi?
Evet dedim ya. Aa.
Ada.
Hı.
Uyansan iyi olur. Ada uyan.
Nasıl?
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.